Hepinize merhaba arkadaşlar. Skibidi Toilet Saat Evreni'nin yirmi üçüncü bölümüydü. Evet, yirmi üçüncü bölümüyle karşınızdayım. bir ve sıfır başlıyor. Evet. Ne yazıyor? İngilizce benim sıfır direkt. Bilmiyorum İngilizce. Ne diyor? Evet, Titan kameraman, Titan Speakerman de geldi. En büyük ikili, bir de büyük daha vardı, Matkap adam. Matkap adam da geliyor, evet. Matkap adam da geldi. Evet, şimdi ne oluyor? Oğlum şunun büyüklüğüne bak ya. Ne olacak? Ne yazıyor? Benim de anladığım yok. Titan Speaker, Titan kameraman diyor ki benim de anladığım yok değil İngilizce. Ne o kim lan? Dur bir dakika. Skibidi tuvaletlerin eli mi var yoksa? Hacker Skibidi tuvalet bakayım. Harbi Hacker Skibidi tuvalet. Hacker Skibidi tuvalet. Ne yapıyor? Bilmedim ne yaptığını. Tabii İngilizcem yok olduğu için. Burada yılbaşı kutlaması var galiba. Ne oluyor? Koltukta oturan bir tane matkap adam var. Ne olacak? Alarm yandı. Galiba saldırı var. Bilim adamı mı? Yok. Bilim adamı ölmüştü zaten. Aha. Aha. Bizim büyük de matkap adam. Titan matkap adam da. Ne oldu? Hacker skibidi skibidi. Hacklediler. Onların tabletini hacklediler. Bakayım. Bunda da anladığım yok benim. Aha. Bizimki sinirlendi. Gitti. Bizimki gitti. Şimdi Titan kameraman diyor ki sen burada dur, ben gideceğim diyor galiba. Evet. Burada duracakmış bu. Ya abi nasıl bir saldırı? Matkaplar önemli. Matkaplar yoksa. Matkaplar ölüyor.
Aha lan. Bu ölmesin oğlum ya. Bu karakteri seviyorum. Öldüler. Tek kadın matkap kaldı galiba. Aa, bu gibi dedi. He. Bu işte bak bu gibi dediği işi var tabii. Yok bak be. Oğlum çok cool bak. Matkap kadın. Matkap burada. Çok cool. Aa, matkaplar gücü. Aa, Titan bak. Matkap da geliyor şimdi. Mahmut Er Titan matkap. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.